Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün işte benim e, Amerikan ördekleri, kazlarım, işte burası bahçem. Görüyorsun işte diğer dişler, dişi Amerikan ördekleri. Bunlar iyi bakıldığı zaman senede üç kere, dört kere kurka yatarlar. İşte şu karşıda gördüğünüz Hintlerim. Görüyorsunuz işte böyle bir yerde besliyoruz. Elimizden geldiği kadar emek veriyoruz. Anlattığım gibi bu Amerikan ördekleri sessiz hayvanlar. Hiç gürültü yapmaz, rahatsız etmez. İyi bakıldığı zaman yavru yavru alırsınız. Kuluçkaları otuz dört gün yatar kuluçkaya. Tüyleri döktüğü zaman kuluçkaya hemen yatarlar. Benimkiler yumurtaya başladı. Bakacağız işte bu sezon. İnşallah güzel çıkımlar alırız. İşte gördüğünüz gibi hemen beni görünce gelmeye başladılar. Bugünlük bu kadar bir video çektim arkadaşlar. Videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. İlerleyen zamanlarda tekrar çekip sizi bilgilendireceğim elimden geldiği kadar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve bildirim almak için beğen tuşuna basmanızı rica ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.